Edinilen bilgiye göre dört Kasım'da Ereğli ilçesinde V T ve T K isimli şüpheliler bir otomobil kiraladı. Kiralık aracı da hırsızlık için kullanan şahıslar gözüne kestirdikleri bazı otomobillerin parçalarını çaldı. Şüpheliler yakalanmamak için ise tamire bırakılan bir otomobilin plakasını çalarak kendi kiraladıkları otomobile taktı. Şahısların durumundan şüphelenen bekçi ekibi dur ikazında bulunarak otomobili kontrol etmek istedi. Bu sırada şüpheliler bekçilerin dur ihtarına uymayarak bir personelin koluna çarpıp kaçtı. Şahısların Düzce'de olduğunu tespit edildi. Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'nün koordineli çalışması neticesinde şüpheliler çaldıkları otomobil parçalarını satamadan yakalandı. Şüpheliler gözaltına alınırken otomobilde ise arama yapıldı. Yapılan incelemelerde şüphelilerin çaldıkları başka bir aracın plakasını kiraladıkları otomobile taktıkları belirlendi. Otomobilde ise başka araçlardan sökülerek çalındığı belirlenen yedek parçalar ele geçirildi. Şahıslar Zonguldak polisine teslim edildi. Zonguldak Valiliğinden konuya ilişkin yapılan yazılı açıklamada Kışla Mahallesi sanayi sitesinde görevli çarşı ve mahalle bekçilerimizin şüphe üzerine kontrol etmek istediği bir araç ikazlara uymayarak bir personelimizin koluna çarparak kaçmıştır. Yapılan çalışmalar sonrasında Karadeniz Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerimizce kontrolden kaçan aracın Düzce iline gittiği tespit edilmiş. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ile kurulan koordine sonrası şüpheli V T ve şüpheli S K yakalanmıştır. Araç içerisinde ekiplerimizce yapılan kontrollerde farklı bir araçtan çalınmış, motor aksamı ve başkası adına tescil kaydı olan plaka tespit edilmiştir. Şüpheli şahıslar tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir ifadeleri kullanıldı.